Sağ kanadı daha fazla kullanıyor ilk dakikalarda. Fatih Karagümrük pas Rodin'den ceza sahası şut ve top ağlarda gol! Mendes attı! Mendes attı! Deplasmanda öne geçti Fatih Karagümrük. Dreşeviç boşluğu yine buldular. Adnan Edgar Ye'den sıyrılmayı başardı. Çok güzel çalım attı Adnan. Kaleye baktı. Şut direkten top ağlara gitti. Harika bir gol atıyor Adnan Uğur. Havalandırdı Renaldo Sifas. Kafa vuruşu Radakovic'ten. Lazanya kazandırdı topu Marcus Rodin kaleye baktı. Şut ve gol! Marcus Rodin köşeye nefis vurdu ayak içini. Öne geçiyor Fatih Karagümrük.
Sofyan Feghouli sokuluyor. Feghouli pas yayın üzerine. Can şık hareketler. Can vurdu. Son anda uzandı kaleci. Ardından top ağlara gitti. Gol oldu. Beraberliği yakaladı. Vavacars Fatih Karagümrük bir bir. Bayrak kalkmadı. Top ağlara gitti.
Şukurov sol kanada. Levent orta şansı aldı sol ayağına. Levent yaptı ortayı. Kafa vuruşu ve gol! üç bir oldu. Ceccherini bu kez rakip ağlara. Orta şansı, orta ceza sahasına arka tarafa inen top. Ters dokunuş, top ağlara gitti. üç iki oldu. Büyük bir talihsizlik Kasımpaşa savunmasında. Skor üç ikiye geliyor.
Mendes. Nazım Sangare. Nazım'ın pası. Feghouli tek top Güven'e. Güven vuruyor. Top ağlarda gol. Güven top ağlara gönderiyor.
İbrahim Dreşeviç. Niang arkasında baskıda Dreşeviç yükseltti Nazım Sangare'ye doğru. Gravillon kaydı. Nazım Sangare karşı karşıya. Nazım Sangare attı golü. Nazım Sangare ile öne geçti Fatih Karagümrük. Gravillon'un hatası. Nazım Sangare birden kaleciyle karşı karşıya buldu kendisini. Fatih Karagümrük önde. Şukurov, Semih ve Gravillon peşinde. Şukurov sakladı topu. Şukurov'dan iyi pas. Marcus Rohden sokuldu ceza sahasına, yerden çevirdi. Serdar Dursun! Serdar Dursun attı. Farkı ikiye çıkarttı Karagümrük. İkinci Karagümrük döneminin ilk golünü atıyor Serdar Dursun.
Topla hareketlendi şimdi Calvo. Pas Marlos Moreno'ya. Döndü yüzünü rakip kaleye. Moreno. Çikaleşi ile oynamak istedi. Top yükseklik kazandı. Tekrar girdi araya Sokol Çikaleşi. Oradan çıkamıyor Sokol Çikaleşi ve Fatih Karagümrük hata başladı sol kanatta Can. Ahmet Oğuz'la mücadelesi. Sıyrıldı rakibinden. Can sokuldu ceza sahasına. Baktı kaleye. Can yerden çevirdi. Gol!
Güven. Boşluğu aradı Güven, çevirdi ceza sahasına. Levent ortaya döndü. Nazım Sangare vurdu, savunmadan döndü. Bir vuruş daha, gol! Öne geçiyor Vavacars Fatih Karagümrük. Valentin Eysseric. kırk ikinci dakika. Olimpiyat Stadyumunda bir sıfır önde. Vavacars Fatih Karagümrük, Valentin Eysseric. Şukurov saklıyor. Sağ kanada pas. Güven. Sol ayağında Güven Yalçın uzaktan mükemmel gol! Harika vurdu topa Güven Yalçın. Levent savunmanın arkasına iyi pas. Can hareketli. Can Keleş ceza sahasında, Serdar içeride. Serdar'a çevirdi. Serdar Dursun ve gol! üç sıfır oluyor. Serdar Dursun oyuna girdi, golünü attı. Farkı üçe taşıdı seksen altıncı dakika. Vavacars Fatih Karagümrük üç sıfırı yakalıyor.
Braski. Şimdi topla buluştu Güven. Güven sıyrıldı. İkinci rakibi sıyrıldı. Güven pasını verdi Mendes'e. Mendes'in pası. Can karşı karşıya. Livakovic kale boş. Açıdan aldı. Şut gol! Can attı. Can attı topu ağlarda. otuz dokuzuncu dakika. Vavacars Fatih Karagümrük bir sıfır önde. Can Keleş.
Eysseric geliyor. Valentin Eysseric mükemmel bir gol. Süper bir gol attı. Valentin Eysseric. Çıkarken top kaybı İstanbulspor'da Mendes. Güven. Üç oyuncuyla geldi ev sahibi. Yeniden Mendes çaprazda. Sol ayak. Mendes! Güven. Sağ kanatta Can var. Ona doğru. Can aldı. Soluna çekti. Can vuruyor. Bir mükemmel gol daha. Can Keleş.
Merkezde Eysseric boş. Şimdi onu gördü Şukurov. Ondan da en sağ pas Frederic Veseli'ye. Veseli. Eysseric'in koşusu var. Valentin Eysseric hemen çevirdi içeriye, pas. Güven Yalçın. Güven bir röveşata. Güven Yalçın. İnanılmaz bir gol attı Güven. Farkı bire indirdi Antalya'da.
Valentin Eysseric. Valentin Eysseric çevirdi arka tarafa doğru çok güzel yere. Rohden şut ve gol! Çok iyi pas aldı. Harika vurdu, gol attı. Marcus Rohden. Rohden driblingle girdi içeriye. Rohden çalımları attı. Rohden! Müthiş bir gol attı. Marcus Rohden. Levent ve Eysseric topun arkasındalar. Eysseric yaptı ortayı. Rohden! İnanılmaz bir gün geçiriyor Marcus Rohden. kırk bir dakikada hat-trick.
Pauken ceza sahası içine koşu yaptı. Orta geldi onun bulunduğu bölgeye doğru. Pauletti. Araya giren isim Valentin Eysseric. Güven. İki oyuncu arasından çıktı Güven Yalçın. Güven pası da verdi. Dörde bir pozisyon. Eysseric o bıraktı. Lasagna gole gidiyor. Lasagna şut, direğe çarptı, ağlara gitti, gol. Kevin Lasagna.
seksen sekizinci dakika Eysseric kafa vuruşu ve gol! Salih Dursun!
Bertolacci bekletmeden Serdar Dursun. Solda boşluk var. Şimdi gördü Serdar. Pası Levent Mercan'a. Orta hazırlığında Levent havalandırdı. Kafa vuruşu Valentin Eysseric, gol! Valentin Eysseric! Gökhan kalesine dikkatli. Serdar Dursun hareketleniyor. Serdar geldi, attı golü Serdar. Valentin Eysseric şık bir çalım daha geldi ama topu ayağından çıkarmakta gecikti Valentin Eysseric. Gerilerden geldi, kazandı Levent Mercan. Levent aldı topu önüne, attı çalımı. Kaleyi de görmeye çalışıyor. Levent vurdu, gol! Levent Mercan ölçtü, biçti, golü attı Levent. Oscar Pinchi. Karşı atak şansı başladı şimdi Fatih Karagümrük'te. Can Keleş uzak mesafe. Can vuruyor, dördüncü gol. Harika vurdu. Can Keleş. Can. Orta şans aradı. Yaptı ortayı Can. Kaleye geldi. Erce kaçırdı. Top ağlara gidiyor. Büyük hata Can'dan. Top ağlarla buluştu. Kevin Lasagna.
Hala kendisinde çalım atmaya çalışıyor. Mitchell'den kurtuldu. Can baktı içeri, yerden gönderdi. Valentin Eysseric son çizgi. Çevirdi içeri, şut ve top ağlarda. Fatih Karagümrük öne geçiyor. Emre Mor attı. Valentin Eysseric kavisli orta geldi. Kafa ve top ağlara gidiyor. İkinci golü buldu. Güven Yalçın'la Vavacars Fatih Karagümrük.
Nazım Sangare kullandı. Güven. Topuk pası, Eysseric geldi oraya. Eysseric nefis gol attı. Harika bir gol atıyor. Sol ayağıyla müthiş bir gol attı Eysseric.
Emre sol kanada döndü. Şimdi Levent orta pozisyonu aldı sol ayağına. Kavisli orta. Vuruş ve gol! Valentin Eysseric.
Can yaptı ortasını. Ceza sahasına bir kafa ve gol! Marcao! on dördüncü dakika Trabzon'da Karagümrük bir sıfır önde.
Bertolacci. Levent'i düşündü. Ahmet'ten döndü top Ryan Mendes. Pozisyon şimdi arka direk. Şut ve gol! Top ağlarda Güven attı golü.
Sirigo. İsmail. Graski. Bertolacci. Güven. İsmail. Tekrar Güven. Güven mücadele devam etti, kazandı. Güven. Güven'in pası. Bertolacci hareketlendi. Bertolacci, Fred Mendes pasını verdi. Kale sahasına gol pozisyonu ve gol! Top ağlarda. kırk beşinci dakika. Can top ağlara gönderdi. Karagümrük bir sıfır önde.
Ve oyun bir kez daha hareketleniyor değerli izleyenler. Colin'in kaydettiği gol kritik dakikada geldi. Kafa vuruşu Marcao'dan Güven'e doğru pas geldi. Şimdi Güven ceza sahasında, Güven'in şutu top ağlara gitti. Güven Yalçın. Santra'nın ardından hemen geliyor gol. Güven Yalçın'ın golü seksen altıncı dakika.
Feghouli geliyor. Sofyan Feghouli topu ağlara gönderdi. Sofyan Feghouli topu ağlara gönderdi. doksan artı yedinci duraklama dakikasında.
Levent bıraktı Marcao'ya. Marcao Gerçaliyu'dan sıyrıldı. Marcao ceza sahasında. Marcao çevirdi ortaya, şut ve gol! Top ağlarda Güven Yalçın. Valentin Eysseric ortaladı arka direğe doğru. Kafa, bir vuruş ve gol! Marcao! Nefis bir gol atıyor. Dört oyuncuyla hücuma çıkıyor Fatih Karagümrük. Lasanya'ya oynadı. Kevin Lasagna kontrol etti. Sokuldu ceza sahasına, bıraktı Can'a. Can ve top ağlarda gol. Can Keleş skoru üç bire getiriyor. Ceccherini dokundu topa. Levent bıraktı Sirigu'ya. En az beş dakika daha oynanacak maçın sonunda değerli izleyiciler. Naldo ıska geçti. Naldo ıska geçti. Top ağlara gidiyor. Fatih Karagümrük farkı üçe çıkarttı değerli izleyiciler.
Emre Mor. Emre Mor. Düşmesine rağmen pas sağ kanada Nazım Sangare. Orta geldi içeri. Feghouli kafayı vurdu, top ağlarda. elli birinci dakika. Sofyan Feghouli bir bir oldu maç. Emre Mor. Geliyor topla birlikte Emre'den pas. Valentin Eysseric. Kaleye baktı, vurmadı aradan Emre Mor ceza sahası içi Emre kaleye doğru gönderdi. Kafa gol! Top ağlarda iki bir oldu maç. Marcao. Marcao attı.
Mendes'e bıraktı. Ryan Mendes'e geliyor ev sahibi. Ryan Mendes. Nelson önünde. Ryan Mendes. Ryan Mendes. Ryan Mendes. Karagümrük bir sıfır önde. Gol Ryan Mendes. Şimdi ceza sahasına. Marcao döndü. Marcao! Marcao! Karagümrük golü buluyor Marcao'yla.
Alexandru Maxim. Max Gradel. Mustafa Eskellaç. Pasta hata var. Marcao kazandı. Marcao gitti. Kendi gitti Marcao. Marcao! Marcao'dan harika bir gol.
Nazım Sangare. Sangare'den pas. Topu aldı şimdi Tekliç, yüzünü kaleye döndü. İyi top attı Marcao. Ceza sahası içinde Marcao. Marcao ayak içiyle topu ağlara gönderdi. Mendes'e çarptı top. Mendes girdi ceza sahası içine. Açı daraldı. Ryan Mendes son çizgi sekti top ve ağlara gidiyor. Çok enteresan bir an. Şimdi Flavio Paoletti. Hala kendisinde. Pas ceza sahası içine. Ryan Mendes. Ryan Mendes. Kaleci Shumski. Tekrar aldı Mendes. Çevirdi ortaya, top ağlarda. Güven topu ağlara gönderiyor. üç bir.